Neyin var Muzaffer? Birkaç gündür ağzını bıçak açmıyor.
Durumumuz çok kötü Yeşim. Hem de çok kötü.
Nasıl yani?
Kızım bizi yalnız bırakır mısın?
Tabii efendim.
Dükkanda işler hiç iyi gitmiyor Yeşim. Üstüne evin giderleri. Bizim bazı müsrif harcamalarımız derken çıkılmaz bir durumdayız. Aldığım malların parasını bile daha ödeyemedim.
Yani?
Yanisi şu. Kemerleri sıkacağız. Hatta karıcığım bir süre için Arzu Hanım'ı da işten çıkarmalıyız.
Yok artık, daha neler. Kim yapacak evin işini, yemeği?
Sen karıcığım tabii ki. Sen konuşursun Arzu Hanım'la yarın.
Umarım geçici bir süredir Muzaffer.
Umarım hayatım. Umarım. Yeşim, hayatım, karıcığım. Hadi ama hayatım kahvaltıyı hazırla.
Ya bıktım her sabah sana kahvaltı hazırlamaktan.
O ne demek hayatım? Bu evin hanımısın sen. Kimden isteyeyim? Hem biliyorsun.
Hem biliyorum. Kahvaltı etmeyince şekerin düşüyor, tansiyonun çıkıyor. Ben kendime koca yerine hasta, sen de kendine kadın niyetine hasta bakıcı aldın herhalde. Of. Daha neler çekeceksin bakalım Yeşim Hanım. Gel, kahvaltın hazır.
Aman da aman benim karım bana güzel elleriyle kahvaltılar mı hazırlarmış. Hayatım hemen çıkmam lazım.
Bırak sınaşmayı da bana biraz para bırak.
Vallahi bugün ödemeler var, sana para bırakamam. Zaten çok açığımız var.
Tamam Muzaffer, istemedim varsay. El alem karısına neler alıyor, bizim geldiğimiz duruma bak.
Aşk olsun Yeşim. Ben sana hediyeler almadım mı? Hem de en iyilerini. Biraz anla işe. Hadi ben kaçtım karıcığım. Ha unutmadan mavi gömleğimi ütüle de yarın giyeyim.
Ya sabır Allah'ım.
Canım annem, seni çok özledim. Acaba görüyor musun beni? Benim başıma neler geldi bir bilsen. Babam artık beni istemiyor. O yüzden anneanneme yolladı. Ama merak etme, ben burada mutluyum. Anneannemi de hiç üzmüyorum. Ama seni çok özledim anne. Keşke senin yerine ben ölseydim.
A benim kınalı kuzum. Ne biçim laflar bunlar böyle? Anneni çok üzersin böyle dersen.
Duyar mı gerçekten anneanne?
Duymaz olur mu be küçük oğlan? Hadi üzme anneni. Bol bol dua et.
Tamam anneanne.
Oy kuzum.
Geldim. Kemal, hayırdır Melahat ablaya bir şey mi oldu?
Yo, geçiyordum bir uğrayayım dedim.
İyi etmişsin.
Böyle ayakta mı duracağız? Bir kahve ikram etmeyecek misin?
Affedersin tabii, buyur. Ev dağınık biraz, kusura bakma.
Önemli değil de ev işleri sana mı kaldı? Kadın nerede? İzinli falan mı?
Hayır, belli bir süre memlekete gitmesi gerekti. Durum böyle olunca işler bana kaldı.
Ben de Muzaffer abinin işleri kötü gidiyor diye duydum.
Evet, pek iyi gitmiyor. Ama idare ediyoruz işte.
Sen ne yaptığının farkında mısın Yeşim? Kendini ziyan ediyorsun buralarda. Yazık vallahi. Neyse Yeşim, ben kaçayım. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz.
Buyurun.
Hayırdır Muzaffer Bey? Telefonlarımıza çıkmıyorsun artık.
Olur mu hiç öyle şey? Duymamışımdır. Sessizde kalmış herhalde.
Hadi yedik yuttuk gargara yaptık diyelim. Bana bak Muzaffer Efendi. Borcunu 2 gün içinde ödeyeceksin. Yok ödeyemem diyorsan sen bilirsin.
Nereden bulayım o kadar parayı 2 günde? Biraz vakit verin. Lütfen.
Biz diyeceğimizi dedik birader. Gerisi sana kalmış.
Bakın. Gerçekten çok sıkışım. En azından bir hafta mühlet verin.
Tam 2 gün süre sana. Hadi kolay gelsin.
Allah'ım ya Rabbim, ne yapacağım ben bu kadar parayı nereden bulacağım? Hey.
Görmen lazım elbiseyi hayatım. Düğünde en güzel ben olacağım. Yarın hemen alalım aşkım. Aşkım? Muzaffer, sen beni dinlemiyor musun?
Efendim hayatım, bir şey mi dedin?
Elbiseyi diyorum, yarın alırız değil mi?
Ha maalesef hayatım, evdekilerden bir şey uydur. Şu an durumumuz müsait değil biliyorsun.
Of ya, ne çileli başım varmış benim.
Yeşim'cim ne diyeceğim sana? Dükkanı diyorum yarın ipotek ettirsek. Ben de bankadan kredi alsam. Borçlarımız çok birikti.
Ya sen ne biçim bir adamsın?
Ne biçim konuşuyorsun Yeşim?
Böyle konuşuyorum bundan sonra. Dükkanı ipotek mi etseymişiz? Oldu canım başka. Kredi alacakmış, borçlarımızı ödeyecekmiş. Hem nereden benim borcum oluyormuş, senin borcun.
Lütfen Yeşim, kırıcı oluyorsun. Ben ne yaptıysam senin için yaptım.
Beni bağlamaz. Bu dükkan benim geleceğim. Sen ölürsen benim teminatım. Anladın mı? Sersefil kalamam ortalarda.
Ben ölürsem mi? Ya sen nasıl bir insansın? Ben senin için oğlumu bile evden yolladım. Yazıklar olsun. Ya sen ne hesaplar peşindesin? Lanet olsun sana.
Esas sana lanet olsun. O öksüz oğluna analık ettim, yaranamadım. Sana bakıcılık ediyorum, yaranamıyorum. Beğenmiyorsan beni çeker gidersin, anladın mı? Göreceksin sen, duydun mu? Ben bilirim sana edeceğimi. Abla artık dayanamıyorum. Ya şu genişliğe bakar mısın adamdaki? Dükkanı ipotek edelimmiş. Daha neler ya?
Aslında abla, ev aciz gelebilir.
Söz ver. Muzaffer.
Söz veriyorum. Hayatımın üstüne söz veriyorum. Söz veriyorum.
Osman'a çok iyi bak. Onu kimseye muhtaç bırakma.
Hayatım, günaydın. Umarım affedersin beni. Alo. Ne? Ne diyorsunuz siz? Hemen geliyorum, hemen.
Boşaltın.
Durun, ne yapıyorsunuz? Bırakın onları.
Lütfen zorluk çıkarmayın Muzaffer Bey.
Biraz süre ne olursunuz. Yalvarırım.
Şunları da alın.
Yok, hayır, alamazsınız. Kredi çekeceğim. Ödeyeceğim.
Aman Muzaffer Bey. Yardım çağırın çabuk. Ambulans çağırın. Muzaffer Bey. Muzaffer Bey.
Maalesef eşiniz geçirdiği beyin kanaması sonucu bundan sonraki yaşamını yatalak olarak geçirecek. Hastayı birkaç gün içinde çıkarabilirsiniz.
Nazan.
Vur.
Buradayım, yolla. Hadi oğlum ya, acele etsene.
Hadi.
At.
Hadi vur. At.
Anne.
Gel gel gel. Oğlum.
Oğlum.
Baba.
Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi daha hazır değil misin sen?
Hazırım abla, geldim.
Aldın değil mi altınları?
Aldım abla, merak etme.
Aferin.
Abla, doğru yaptığımıza eminsin değil mi? Sanki çok acımasız davranmışım gibi geliyor.
Aa yeter ama pişmansan kal. Çekemem senin vicdan oyunlarını. Karar ver. Kemal'le mutlu bir gelecek mi? Yoksa burada yatalak bir adamın altını temizleyerek ömür tüketmek mi?
Haklısın abla.
Ha şöyle. Hadi yolumuz daha uzun. Kemal'i fazla bekletmeyelim. Yürü. Hadi.
Yeşim. Neredesin Yeşim? Bırakmadın beni değil mi? Neredesin? Muzaffer, artık ne sana ne de bu yaşama şekline dayanamıyorum. Önce bir öksüz baktım, yaranamadım. Şimdi de bir yatalığa bakıp hayatımı zindan edemem. Aslına bakarsan pişmanlık da duymuyorum. Sen değil miydin hasta karısını benim için terk edip onun ölümü kanserden olmadı. Senin yüzünden oldu. Nazan'ın katili sensin. Şimdi ben de kendim için, Kemal için seni terk ediyorum. Elveda. <laughs> Nazan'ım affet beni. Bilemedim kıymetini. Sözümü tutamadım. Osman'ımıza bakamadım. Affet beni. <laughs> Cahillik ettim. Sadakatsizliğimin kurbanı oldum. <laughs> Kendim ettim, kendim buldum. Allah'ım affet beni. Affet.